Ey nimetleri sayısız, rahmeti sınırsız olan Rabbimiz! Üzerimizdeki her nimeti veren sensin. Görüp gördüğümüz her güzelliği, dokunabildiğimiz her kolaylığı, hissettiğimiz her huzuru senin lütfundan biliriz. Sağlığımızı, bedenimizi, aklımızı, kalbimizi eksiksiz yarattın. Evimizi sıcak, soframızı dolu, gönlümüzü imanla donattın. Şimdi huzurunda başımızı eğiyor, kalbimizle elhamdülillah diyoruz. Ya Rabbel Alemin, verdiğin nimetleri görmeyip şikayete düştüğümüz anlar olduysa affet. Her şeye sahipken azmışız gibi davrandık, pişmanız. Oysa sen bize göz verdin, harama bakmayalım diye. Kulak verdin, boş söze tıkayalım diye. El verdin, hayırla uzatalım diye. Kalp verdin, yalnız sana bağlanalım diye. Ey Allah'ım, bizi nankörlükten uzak tut. Varlıkta şımarmayan, yoklukta isyan etmeyen bir kul olalım. Helal rızkımıza bereket ver. Soframıza haram karıştırma. Kalbimize şükür, dilimize zikir, ömrümüze hayır ver. Ailemize afiyet, evimize huzur, çocuklarımıza iman nasip eyle. Bize verdiğin nimetleri doğru yolda harcamayı, sadaka ve hizmetle şükretmeyi nasip eyle. Dualarımızı kabul et, nimetini arttır, gönlümüzü daraltma. Bizi şükreden, razı olan, nimete sevinen kullarından eyle. Şükreden diller, kanaatkar kalpler, merhametli eller ver bize. Elhamdülillah her halimize, elhamdülillah senden gelene, elhamdülillah sabretmeyi öğretene. Şükretmeyi unuttuğumuz her an için bizi affet. Şikayete saptığımızda bize sabır, şükürsüzlükte bize akıl ver Allah'ım. Bize verdiğin nimetleri hayırla harcamayı, sadaka ile paylaşmayı, rızan için tüketmeyi nasip eyle. Kalbimiz daraldığında, işlerimiz tıkandığında, yollarımız kapandığında bize sabrı, tevekkülü ve teslimiyeti öğret. İçimizde dayanacak bir güç, dilimizde zikir, gönlümüzü bekleyecek bir umut bırak Allah'ım. Bizi sabırsızlıktan, isyandan, acelecilikten uzak tut. Senin zamanın en hayırlı zamandır. Geciken şeyler için kalbimizi karartma. Biliriz ki her şey bir vakte bağlıdır.
Sabırla geçen günlerimize hayır, beklediğimiz şeye değil, beklerken öğrendiğimize değer vermeyi nasip eyle. Sabrımızın sonuna selamet, sükunetimizin sonuna huzur, duamızın sonuna kabul nasip eyle. Amin.